Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ama kutu açma ligi yapacağız. Evet, haydi o zaman başlayalım. İlk baş buradaki kutuları açalım. Şurada bir büyük kutu var. Açalım bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey gelmedi. 10 elması alalım. 30 elmasımız oldu. Bu arada arkadaşımın hesabında oynadığım için, hesaba bağlanamadığımız için böyle oldu. Şimdi de şuradan paramızı alalım. Kutuyu açalım. Büyük ihtimal bir şey gelmeyecek. Video çekeyim. Evet, şimdi brocku alalım buradan 1000 kupadan. Brock geldi arkadaşlar. Şimdi buradan da çıkalım. Dükkanda da iki tane kutu var arkadaşlar. Durun bir dakika. Arkadaşlar ben yanlışlıkla mega kutuyu açtım. 5 yazdı. Şöyle göstereyim. Ay, telefon kapandı. Açılacak şimdi. Durun bir dakika, açılsın öyle gelelim diyecektim de. Açıldı. Ah, yine kapandı, lanet olsun. Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar bu arada MasterChef açık. Evet. O zaman açılsın, ben öyle geleyim. Açıldı arkadaşlar en sonunda. Hemen o kapanmadan. Biz şuradaki kutuyu açalım. Bir de Spike geliyormuş. Ama bir şey gelmedi. Ay. Evet, broçkumuza bakalım şurada. Şimdi 30 elmasımız olmuştu. Burada mı tamamlayalım? Şuradan bir büyük kutu mu açsak acaba? Yoksa buradan bir kostüm mü alsak? Buradan Bandita Nita'yı alalım mı? Alalım. Geliyor arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Ay dönemiyor. Şurada da Akçaağaç Barley var. Evet arkadaşlar böyle. İsterseniz birkaç maç atalım. Onun için ben kamerayı ayarlayayım. Durun 2 dakika. Evet arkadaşlar kamerayı ayarladım. Ama ayarlarken telefon yine kapandı. Maalesef. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi hemen şuradan savaşçılar kısmına gelelim. Panda Nita seçelim. Ve hemen maça başlayalım. Evet arkadaşlar şu an maça giriyoruz. Takım arkadaşımız Piper. Emoji atalım. Bunu atalım. Kaç? 4 takım kaldı arkadaşlar. İnşallah güzel görebiliyorsunuzdur. Şöyle yaklaştırayım. Ay öleceğiz. Ayı salacağım ayı. Ay ölecektik neredeyse arkadaşlar. 8 tane yükümüz var. Öldük. 11 oldu. Doğduk arkadaşlar. Alalım şunu, alalım alalım. Yine öldük kalalım derken takım arkadaşımız şurada. Piper neden boş yere zıplıyorsun? Kazandık. Birinci olduk. Aynen takımım birinci oldu. Devam. Güzel bir kostümmüş arkadaşlar. Çıkış yapalım. Evet. Şimdi isterseniz bir maçta Brock'la yapalım. Ay. Yanlış yere tıkladım.
Brockumuz. Şöyle göstereyim. Seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımızı yapalım. Ay. Maçımızı yapıyoruz. Takım arkadaşımız kim ya? Penny. İsterseniz kendi hesabımda da bir video çekebilirim. Şöyle biz. <laughs> Geliyoruz arkadaşlar. Şuradayız. Anam öleceğiz. Ay yanlış yere bak. Ölecektik neredeyse arkadaşlar. Ve öldük. Takım arkadaşımız da şurada. 3, 2 ve 1. Doğduk. Jackie'yi aldık. Karakter çıkar diye umut etmiştim ama arkadaşlar çıkmadı. Kazandık, birinci olduk. Şöyle takımın birinci oldu. Penimiz de şurada. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Ben bir şuradaki şeyi de değiştirelim. Bu arada arkadaşlar benim kendi gerçek hesabıma arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız ID'm 2 2 U Y L C P 0 0 8. Yine söylüyorum. 2 U Y L C P 0 0 8. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olun derken yine kapandı. Evet, bay bay.